İstanbul Grup Dental'in Etiler Şubesi'nin açılışında bu özel gecede ve güzel bir isim, değerli şair Uğur Aslan var yanımızda. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, iyidir. Evet Uğur Bey, projeleriniz hakkında sevenlerinize neler diyeceksiniz?
Şu projeler hakkında yeni şarkılar yapıyoruz. Efendim dizi projeleri var, bakıyoruz. Bize uygun bir dizi olursa biz de içinde yer almayı düşünüyoruz. Onun dışında televizyon programlı yine televizyonculukta devam ediyor 20 yıldır olduğu gibi. Pandemide bir durgunluk yaşadık. Şimdi biraz daha hareketli ve iyi gidiyor gibi görünüyor.
Konserler nasıl? Konserler bu aralar yoğun mu?
Konserler Ağustos'ta çok yoğun. Ağustos'ta 15 gün farklı yerlerde farklı şiir, şarkı, bizim şiirlerimiz sadece şiir değil, şarkılı şiirler. Böyle şarkılı şiir konserleri yapacağız. Dolayısıyla bulunduğumuz yerlerde yaptığımız konserlere denk gelen tüm sevenlerimizi de bu programlara bekliyoruz.
Peki benim bir ara gözüme çarpan bir demeciniz vardı. Zannedersem Kocaeli konserinde beni aşk ve vefasızlık şairi yaptı diye mi öyle bir cümle vardı. Buna istinaden neler diyeceksiniz? Şairliğinizle ilgili böyle.
Bir eski bir laf vardır. Bir kızı istersin, verirlerse evlenirsin, vermezlerse aşık olursun diye bir şey söylemiş bir çoban. Çoban çok haklı. Aşk biraz ulaşılmaz şeylerle çok ilintili ve ilgili. Ne kadar ulaşılmaz olsa aşk, özlem o kadar büyüyor. Özlem aşkı besliyor. Vefasızlık da ayrı bir konu. Vefasızlık da insanı şair yapıyor bazen. Çünkü insan bunun hatta şöyle bir şey daha vardı halk arasında söylenen, hanımefendiler kızmasın. Eğer kötü bir hanımefendi eşe denk gelirsen işte ya bir şey ya şey olursun ya da filozof olursun diyorlar. <laughs> Efendim ikisinden biri. Yani insanlar ulaşılmaz aşk, insana aşık, işte bazen de kötü evlilikler, bu hem bayan hem erkek için geçerli. Kötü evlilikler de bazen insanları filozof yapıyor. Dolayısıyla işte şairlik de böyle bir şey. Karşılaştığınız her aslında olumsuz olay sizi biraz daha böyle daha derinlere indirip daha derin işler yazmanıza sebep olabiliyor.
Çok güzel. Teşekkür ederim. Şimdiden iyi eğlenceler diliyorum. Yolunuz açık ve başarınızın devamlı üzerine olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum ben.
Sağ olun.
Bütün eller havada, Elleri görün, bütün eller havada. Arka taraf elleri görmüyorum.
Heyecanlıyız. Böyle sahnelere de pek alışkın da değiliz. Harun Bey bayağı normal bu işi götürürken mikrofonu da uzattı. Dediğimiz gibi biz bayağı heyecanlıyız. İstanbul Grup olarak Ataşehir'de Harun Bey'in dediği gibi başlattığımız hayalimizi şimdi Etiler Şubemizle beraber İstanbul'un Avrupa yakasında hem Türkiye'li hem de yurt dışından gelen misafirlerimizi ağırlamak ve ağırlamaya devam etmek istiyoruz. Dolayısıyla da bu güzel ortamla beraber de hem bir lansman yapmak istiyoruz hem tanıtımımızı yapmak istiyoruz. Sizlerin de bize katılması şeref verdi. Teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz. İyi eğlenceler.
İbrahim Bey kısaca özetledi. Yalnız ne olursa olsun yaptığımız iş temelde hekimlerimiz, diğer çalışma arkadaşlarımız, pazarlama ekibimiz, yani tamamen ciddi bir ekip işi. Bir kere tüm ekibime çok teşekkür ediyorum. Büyük bir alkış istiyorum. Hedeflerimiz büyümeye devam ediyor. Şimdi Bağdat Caddesi'nde Ekim ayında bir şubemiz daha açılacak inşallah. Sizlerin <laughs> hep beraber. Onun dışında katkılarınız için çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten her kliniğe girdiğimde Harun Bey'in tanıştırdığı, zaten tanıdığımız, bildiğimiz çok değerli insanlarla karşılaşıyoruz. Ve bizi tercih ettiğiniz için de çok gururlanıyoruz. Sizlere de büyük bir alkış. Çok teşekkür ederim.
Vallahi her şey söylendi ama ekibimizin hepsine buradan teşekkür ederim. Herkes burada mı şu an? Asistanlarımız burada mı? Asistanlar nerede? Hani laboratuvar? Laboratuvar mı yok? Harun ne yaptınız? <laughs> Bunu söylememiştim. Pazarlama ekibimiz burada mı arkadaşlar? Onlara çok büyük bir iş becerdiler. Satış ekibimiz burada mı? Neredeler? Denizcan. Hocalarımız. Diş hekimlerimiz. Selamlar. Hepinize teşekkür ederiz geldiğiniz için hepiniz. Heyecanlıyız. Buradan ayrıca iki tane de yatırımcımız var tabii ki bizim. Etiler ve Bağdat Caddesi için. Onları da ben buraya davet etmek istiyorum. Alkışlarınızla Yusuf Orhan Uçal hocamız. Alkışlarınızla Deniz Hanım ve Emre hocamız. Onları da buraya davet etmek istiyorum. Buyursunlar efendim. Hoş geldiniz. <laughs> Hoş geldiniz. Emre hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Valla bu gece dediğimiz gibi çok heyecanlıyız. Hem birinci yılımızın bitişi, hem Etiler'in açılış lansmanı, hem Bağdat Caddesi'nin bugün lansmanı, hem de bugün çok da güzel şeyler oldu aslında bizim için de. Bir sponsorluk anlaşması imzaladık. Ben hani bunu İbrahim Bey'in söylemesini isterim açıkçası. Büyüğümüz olarak da ve <laughs> onu da ona bırakayım bu sürprizi de.
Evet. <clears throat> O zaman tekrar mikrofon bana döndüyse biz de İstanbul Group Dent Hub ve Clinic Hub olarak bugün itibariyle artık Hull City, İngiltere'deki Acun Ilıcalı'nın futbol takımı Hull City'ye sponsorluğumuzu da açıklamış olalım. Teşekkür ederiz. Umarım bizim için, daha doğrusu hepimiz için faydalı bir anlaşma olmuştur herhalde.
Yusuf Hocalara da buradan bir iki şey bırakalım.
Teşekkür ederiz. Yolun başına çıktığımızdan beri gerçekten çok değerli insanlarla tanıştık. Öncelikle buraya geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Ben bu şubeleri ilk adımımız olarak görüyorum. İnşallah hep birlikte bu yolda koşarak ilerleyeceğiz. Başar Bey, İbrahim Bey, Veysel Bey'e ve emekleri için Harun'a da yine ayrıca teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz.
İyi akşamlar. Herkes o kadar güzel şeyler söyledi ki ben fazla bir şey söylemesem de olur. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Muhteşem bir ekip, muhteşem bir çalışma arkadaşlarımızla birlikte. Başarılarımız daim olsun. Tekrar iyi akşamlar. Teşekkür ederim.
Hepiniz hoş geldiniz. Bu ailede olmaktan gurur duyuyorum. İnşallah daha büyük işler yapmak için daha güzel şeyler başaracağız. Çok teşekkür ederiz.
Bu kadardı. Bitti. <laughs> Bu kadar. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık. Tamam. Hemen uzatmadan akışı başlatıyorum.